Evet başlıyorum abi. Çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Kıvanç Tatlıtuğ. Kıvanç Tatlıtuğ. Aynen. Siz. Aynı. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Yılmaz Güney'e benzetiyorlar. Görelim abi. <gülüyor> <gülüyor> Yılmaz Güney, abi. Çünkü adım Yılmaz Güney o yüzden. Kubat. <laughs> e abi sen Tek Kubat'sın. <laughs> Harbi bir kubat. Beni kubatlı benziyorlar düşüş. Sen şu kubatsın yani. zaten abi. Saçlarım uzunken baya benziyordum yani. Birkaç yıl öncesi. Bir şey söyleyeceğim. Bu abi. Ciguli'nin Ciguli'ye en çok benzeyenler yarışmasına katılması gibi bir şey yapıyor olabilir mi şu an? Kubat. Saçlarım uzunken baya benziyordum yani. Birkaç yıl öncesi aynen. İzmir'de bir bayan sarılmıştı Kubat diye. Ama sonra... Kim abi? Sonra tabii bunu durumu izah ettim kendisine. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Demet Özdemir. <laughs> <laughs> <Çok benziyor bence. gülüyor> ben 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 benzetmiyorlar beni beni sormayın. Ya. Tarık Akan. Tarık Akan. Benziyor. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Mahsum kırmızı. Mahsum güzel. kırmızı gör. Sarı sarı. Benziyor. Kim? Ya ki, anladık ki ama yani Mahsun kırmızı gül deyince kim olduğunu anladık. Burada gerçekten sarı sarı girmesi gerekiyor muydu ya? Bu elzem miydi? Must mıydı yani şu an bu? Benzetiyorlar. Mahsun kırmızı güle. Sarı gerçekten sarı, benziyor, benziyor. Kim Veda Kenan İmirzalıoğlu. Abi bu seyir Abi mi? abartma bak Mahsun kırmızı gülle kalacaktık işte. Bir tane bırakalım. adam var. Hatta vuracağım kırbacı diyorlar diyor. İşte o önlüğe çok benzetiyorlar beni. Vuracağım kırmızı. Nasıl ayar olurdum buna biliyor musun? Kırbaşı, vuracağım kırbacı. Babam çok zengin beni. Çuvalla para verir. Kaybol lan. Ne al... diyordu? Vuracağım kırbacı diyordu. Ama benzetiyor o adam şimdi öldü ben de öleceğim diye çok korkuyorum. Vuracağım kırbacı. Aaa. <laughs> Johnny Depp. Oha lan. Büyümüş hali. Aslı <laughs> olsun. Johnny Depp'e benziyor. Johnny. Hayır Johnny Depp. Johnny Depp. Johnny Depp kim? Aktör veya futbolcu büyük ihtimal. Yeni mi çıktı? Fransa Fatih Karagümrük'ün defans oyuncusuymuş. Fransa Öyle mi? Tamam. Hülya Avşar'a. Gözler benziyor harbiden. Efe bücür cadıya benzetiliyorum bir baksana benziyor ama küçük hali Esra aynısısın bu arada ben bücür cadıyı full izledim Hatta her an böyle ağzını burnunu Şöyle falan bir hareket yapacak bir tipim var yani Esra bücür cadı değil miydi zaten Bir de orada iğrenç bir ses çıkardı ya böyle loku loku lok böyle Tam hatırlayamadım sesi ya <laughs> Vallahi öyle, öyle fikrim de yok ama <laughs> yani giyindiğimde Serpil çakmaklı Siz'i en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? <laughs> Beni benzetmiyorlar ki. <laughs> Öykü Karayel'e. Siz'i en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Marilyn Manson. Evet. Kibari. Harbi benziyordu ha. İdam Yok, Soydan. <laughs> Özge Burak veya Yasemin Sakallıoğlu. Şöyle bir fazla Çok benziyorum. Onun kadar da espriliyimdir. <laughs> Selin Şeker'de. Ses tonu gerçekten esprili birine benziyor. Evet. Diyorum evet. Onun kadar da espriliyimdir. <laughs> Selin Şeker'ci. Aa <Yüzünüzü> <laughs> <laughs> filmler ve filmlere benziyor şu an maskeliyken soldaki. Taha abiye benziyor. One day there is girl she told me like Behlul. That's time I didn't know who is Behlul. I think uh, his name in Turkish Kivan. Uh, by the way, they they uh, many person told. Bu nerenin aksanı bu arada Türk değilse evet, ya? Ne? I look like Jesus Christ. Bu? Jesus Christ, the uh, İsa, İsa, İsa. Yes. Bu abi Lübnanlı falan mı acaba? Bu yani abi Türk mi? biliyor musun? O zaman yanındaki yabancı onu anlatıyor. Olabilir. Saçmalama lan öyle şey olur mu o zaman mikrofona da Türkçe konuş. Hayır adam Türk gerçekten Türk. Adam, değil Kubancı adam. Adam Kubancı niye Kubank desin kanka? Ya şov yapıyor ben de diyorum bunu okuyayım İngilizce konuşurken. <laughs> diye. Deniz Baysal. Neye? İsa İsa. Yes. Bir ara Deniz Baysal'a benzetmişler diye. Deniz Baysal. Evet. <laughs> Deniz Baysal kim ya? Şey değil miydi o ya? En çok... O Deniz Baykal değil mi oğlum? <laughs> evet. Deniz Baykal abi o. Deniz Baykal Deniz Baysal diyor Baysal demedi mi? Ben mi yanlış duydum? Bilmem Hangi günlüğe benzetiyorlar? Mehmet Ali Erbil İnsan Ne? Aa! <gülüyor> <gülüyor> Parmaktan sonra Totla girip miydi o böyle? Herhalde ya, ya. <laughs> Türkan Şoray Bakarım <laughs> Allah'ın <gülüyor> Şeye gülüyorum. Herkesin söylediği kişiye maske indirirken benzemeye çalışma surat ifadesi var ya böyle. Ona gülüyorum. Size en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Vallahi bugüne kadar hiç merak edip de sormadım. Siz kime benzetiyorsunuz? O zaman takipçilerimize bırakıyoruz. Bu abimiz hangi ünlüye benziyor? Bakalım bakalım. Ben de merak ettim. Size en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? <laughs> <laughs> Bilmem eşim söylesin onu. Brad Pitt. <laughs> Size efendim? Olmadı mı? Benim gözlüğün aynısından <laughs> takıyorum ama ha dayı? Çalmışsın. Nasıl ben kime benziyorum? Anceli. <laughs> yani Anceli. Müthiş bir <laughs> Aynen öyle. Yok şey ya, daha Rutka'ya benzetirler da şey, genelde. Gamze Hanım'a daha çok benziyor ya. Gamze Özçelik. Evet, Gamze, Gamze Çelik. Özçelik. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Akdeniz Ünlüyü. Akdeniz. Akdeniz? Ünlüyü. Efendim siz... Ne? <laughs> Bu sohbeti bana tercüme edebilecek var mı? Gamze Özçelik. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Akdeniz ünlüğünü. Akdeniz. Akdeniz? Ünlüğü. Efendim sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Ya yani pek kimseye benzetmiyorlar. Bir yüzünüzü görelim. Tabii. Evet buradan izleyicilerimize soruyoruz. Bakalım yorumlarda neler gelecek. Tamam. Pınar Altuğ, ee, ondan sonra Deniz Teki'ye daha önce benzetiliyordum. <laughs> Düşünüyorum, birçok ünlüye benzetiliyorum aslında. Yok. Teşekkür ederim. Göstereyim hadi. Selçuk. <Tamam. gülüyor> <laughs> bakalım Şu maskeyi açtığınız surat ifadesi insanların. Yok. Teşekkür ederim. Göstereyim hadi. Tamam. Selçuk görelim. inan diyorum. Maske nasıl? Evet. Efendim? Maske nasıl? <laughs> ne için? Nasıl bir maske? Ben mesela istiyorum böyle bir maske. Gar maskesi. Ha bu maske mi? Evet. Ee, oldukça iyi. Oldukça evet. iyi. Trader. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Arda Kura. Cem İstiyan. Ona mı benzetiyorsun? Cem İstiyan. Bu bu? Evet. Bir araştırın. Jamistan. Evet. Size en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Enes Fatura. O benim yanımda halt demiş. Ben daha de iyiyim. He yani benim kendi YouTube kanalıma abone olabilirsiniz Ahmet Kanmaz. Size <laughs> Okey olur En çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Beni mi? Onu tam bilmiyorum ama bu şey Tayland tarafına çok benzetiyorlar. Peki bir yüzünüzü görebilir miyiz? Tabii. Kameraya doğru. Oha harbi Joe. De Bruyne. Futbolcu var ya. Joe. <laughs> <laughs> Kim? De Bruyne. Aa harbi De Bruyne lan. De Bruyne. Futbolcu var ya. Size bir şey söyleyeceğim cidden benziyor. Hatta De Bruyne'ın e, çocukluk videosu var. Çocukluk videosuna da benziyor. Çocuk en abi. En çok <laughs> ha? Yüzü falan gelişmemiş. Level 1 <laughs> Kevin De Bruyne. Hangi ünlüye benzetiyorlar? Neyden? Hatay Sporu mu? Evet. Dilbera'ya tabii buyurun. Akşama geleceğin Harbi benziyor. Ben sesim güzel değil kardeşim. Benim ünlüye değil de bir ayakkabı boyacısına benzettikleri çok doğrudur. İbrahim Tatlıses'teki e, ayağında kundura çocuğu vardı bir tane ayakkabıcı boyacı o çocuğa çok benzetiyorlardı beni. Herkes söylüyordu. Tabii ki. Orada ee, Genellikle eee Şaban'a da daha çok benzediler. Eşi olacak. Eee Şaban'a da daha çok mesela. Eşi olacak. <laughs> Eşi olacak. <laughs> well, uh... Bir kere daha yapsaydı çok komik olurmuş biliyor musun? Onu ikide bırakmaması lazımdı. Bir kere iki de Eşi olacak. <laughs> Eşi olacak. <laughs> Eşi olacak. <laughs> well, uh, I think Julia Robert Liming <laughs> Ho Bu ablalar yanılmıyorsam Endonezyalı. Filipinli de olabilir. Filipinli de olabilir evet. Liming Ho Sarı mikrofon Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu. Evet.